Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeniniz Sefa Yozgat. İkinci yazılıların senaryolarının çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda da senaryo ikiyi çözmeye çalışacağız. İlk sorumuz düzgün çembersel hareketle alakalı. iki metre uzunluğundaki ipin ucuna bağlanan sıfır nokta beş kilogram kütleli cisim sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde beş radyan bölü saniye açısal hızı ile düzgün çembersel hareket yapmaktadır denilmiş. Buna göre ipte oluşan gerilme kuvveti kaç Newton'dır? Burada ipte oluşan gerilme kuvveti sürtünme olmadığı için F merkezcili eşittir. Yani T ip eşittir F merkezcil yazacağız. T ip eşittir F merkezcilin formül değeri M çarpı omega kare çarpı R. Burada şunu da yazabiliriz. F merkezcil F eşittir M çarpı V kare bölü R. Fakat bana soruda açısal hız verildiği için ben burada şu formülü kullanmayı tercih ediyorum. T ip eşittir. Kütlem nedir? beş bölü on çarpı beş radyan bölü saniyenin karesi yani yirmi beş çarpı iki metreymiş yarıçapım. Buradan şunlar gitti. Aşağısı iki, bunlar gitti. T ipim yirmi beş Newton bulunur diyeceğiz. Tek yapacağınız iş formülleri bilip sayısal değerleri yerine yazıp dört işlem yapabilmek. İkinci sorumuz Kepler kanunları ile alakalı. Burada Güneş etrafında dolanan bir gezegen A'dan B'ye T bir, B'den C'ye T iki, C'den A'ya da T üç sürede geliyormuş. T bir büyük T üç, o da büyük T iki olduğuna göre bu gezegenin yörünge üzerinde taradığı alanlar küçük büyük eşittir işaretlerini kullanarak karşılaştırınız demiş. Şunu biliyorum. Gezegen güneş etrafında dolanırken eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarıyor. E o zaman benim taradığım süre artarsa alanım da artacak diyeceğim. Yani T bir büyükse arkadaşlar yüzey olarak da S bir büyük olur. Aynı şekilde T üç büyükse S üçün büyük olur. T üç de burada T ikiden büyük. Sıralamam S bir büyük S üç, o da büyüktür S iki olacak diyelim ve üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda kütleleri önemsiz, özdeş yayların uçlarına bağlanmış özdeş cisimler bir, iki ve üçteki gibi basit harmonik hareket yapmaktaymış. Sistemlerin periyotları T bir, T iki ve T üçtür.
E, bu periyotlar küçük büyük eşittir işaretlerini kullanarak karşılaştırınız denilmiş. Burada bazı öğrenciler geliyor burada M G sin alfa vesaire yazıyor. Hayır. Biz periyodu şöyle buluyoruz. T eşittir iki pi kök içerisinde M bölü K. Burada cisimlerin kütleleri nedir? Özdeşmiş M, M, M. Özdeş yaylar K'larım aynı. O zaman T bir eşittir T iki, o da eşittir T üç yazıp geçeceksiniz ve hemen dördüncü sorumuza geçiyoruz. Burada dördüncü sorum, e, sorumda cismin periyodu yirmi dört saniye imiş. K ve N arasında basit harmonik hareket yapıyormuş. K'dan M'ye ilk kez kaç saniyede gelir diye soruyor. Şimdi K'dan L'ye T bölü altı, L'den O'ya T bölü on iki, O'dan M'ye tekrar T bölü on iki ve M'den N'ye T bölü altı sürede gelir. T bölü altı değerini bulalım. T bölü altımız, T'miz kaç? yirmi dört bölü altıdan dört saniye. Yani bu K'dan L'ye dört saniyede gelmiş arkadaşlar. T bölü on iki değerimi de bulayım. T bölü on iki yirmi dört bölü on ikiden iki saniye bulunur. Yani L'den O'ya iki saniye, O'dan M'ye de aynı şekilde T bölü on iki olduğu için iki saniyede gelir. Yani K'dan M'ye ilk kez gelmesi için dört artı iki artı ikiden sekiz saniye geçmelidir diyeceğiz ve son beşinci sorumuza bakıyoruz. Burada su dalgaları üretilen bir kaynaktan çıkan dalgalar birinci yarıktan geçerken kırınıma uğruyor, ikinci yarıktan geçerken kırınıma uğramıyormuş. Buna göre derinlik her yerde aynıysa diyor, bu olayın nedenini açıklayın. Su dalgalarının gelirken şurada dalga tepeleri arası ya da dalga çukurları arasındaki mesafeye dalga boyu diyorduk. Su dalgalarının dalga boyuna lambda dersek, lambda şuradaki aralıklara da omega bir ve şuradaki aralığa da omega iki dersem gençler, lambda eğer omega'ya eşit ya da omega'dan büyük olursa kırınım gerçekleşir. Kırınım olur diyelim. Eğer omega lambdadan büyük olursa kırınım gerçekleşmez. Gerçekleşmez. Yani benim burada diyeceğim şey şu olacak. Lambda ya büyüktür omega birden ya da lambda omega bire eşittir. Diğer durum için, yani aşağıda kırınımın olmaması için şunu yazacağız. Omega iki büyüktür lambda olmalıdır ki bu durum gerçekleşsin. Böylelikle arkadaşlar senaryo ikinin de çözümlerini birlikte yapmış bulunuyoruz. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Diğer videomuzda görüşene dek hepinize başarılar diliyorum.